Merhaba arkadaşlar, BİZDEN T V YouTube kanalına hoş geldiniz. Hazır seçim yaklaşıyorken yeni bir seri başlatıyoruz. Diyarbakırlılara liderler hakkında ne düşünüyorsunuz sorusunu soracağız. Bugün ise Kılıçdaroğlu'nu sorarak başlıyoruz. Daha fazla videodan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Dostum, Kılıçdaroğlu hakkında ne düşünüyorsun?
Ben de bir
Nasıl bir lider sence?
Ben Selahattin Demirtaş'tan başka hiçbir insanoğlunu ne tanıyorum ne görüyorum.
O kadar.
O kadar. Ne Erdoğan'dır, ne Kılıçdaroğlu'dur, ne Bahçeli'dir. Bir tek o adamdır ha.
Bir tek o diyorsun.
Aynen öyle.
Peki Kılıçdaroğlu ya hiçbir düşüncen mi yok?
Hiçbir düşüncem yok o adamın.
Cesur bir siyasetçi mi sence?
Hayır, ben hiçbirini cesur olarak görmüyorum. Bir cesur o da aslan yattığı yerden belli olur, o da Demirtaş'tır.
Demirtaş.
Başka da yok. Hadi kolay gelsin.
Eyvallah, teşekkür ederim. Kılıçdaroğlu hakkında ne düşünüyorsun?
Allah belasını versin, ne diyeyim.
Niye?
Öyle gerek abi.
Niye sevmiyorsun o lideri mesela?
Sevmiyoruz abi. Diler işte yok böyledir, şöyledir memleketimize geli. Yok böyle olmuş, yok şöyle olmuş. Kürtler böyledir, Kürtler şöyledir.
Kılıçdaroğlu hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir lider?
Ama nasıl bir liderdi?
Siyaset.
Konuş Yaşar'ım.
Abi tırşıkçıyım.
Valla.
Tırşıkçının tekidir abi.
Tırşıkçı diyorsun.
He.
Evet.
Nasıl tırşıkçı mesela?
Abi sağı solu belli oluyor.
Sağlı solu belli oluyor.
He.
Cesur bir siyaset.
Kürtleri sevmeyen.
Kürtleri sevmeyen.
He abi.
Aksini iddia ediyorlar genelde.
Yok abim. Herkes öyle diyor da Kılıçdaroğlu.
Bu aralar H D P'ye yakınlığı da biliniyor C H P biliyorsun.
Biliyoruz da kimseye güvenmemek gerekir.
O seçim yaklaşmış ondandır abi.
O yüzden diyorsun.
He.
Herkes H D P'ye muhtaçtır. Kilit parti ya, o yüzden.
Bu kadar.
Abi mama işi Silivri soğuktur mama çıkar hadi görüşürüz.
He abi. He abi.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Hayır.
Kılıçdaroğlu hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl bir lider?
H D P destek versin yeterdir abi.
H D P destek versin yeter.
Evet. Evet.
Ama kendi fikrini söyle. Mesela haberlerde izliyorsunuz Kılıçdaroğlu'nun. Cesur bir siyasetçi mi sence?
Cesur, bazen cesurluğu var yani.
Mesela nasıl bir cesurluğunu gördün?
Yani bazen e, doğru şeyleri söylüyor mesela. E,
Sözün arkasında duruyor mu?
evet yani duruyor.
Ya da kritik noktalarda elini taşın altına koyuyor mu sence?
Evet, kuruyor. Yani <laughs> koyuyor yani.
Koyuyor diyor.
Be, anlatmak istedim mesela e, s- yani cesur olsun, zaten cesurdur ve yürüdüğü yolda yürüsün yani. Bunu istiyorum. Bir de H D P destek versin, ben yani bunu da istiyorum. Başka diyecek bir şeyim yok abi.
Teşekkür ederim abicim, sağ olasın.
Rica ederim.
Kılıçdaroğlu hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl bir lider sence?
Mecbur vereceğiz.
Mecbur.
Aynen. Kötü bir karar aynen ama mecbur destek.
Mecburi olarak. Cesur bir siyasetçi mi sence?
Fark etmez ya. Islak banyo terliği de olsa vermek zorundayız.
Durum o kadar kötü ki mecburen iyi düşünmek zorundayız.
Aynen aynen. Teşekkürler. Aynen mecbur.
Teşekkür ederim.
Güç zayıflatmak lazım.
Kılıçdaroğlu hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl bir lider sence?
Ya çok iyidir adam. Cumhurbaşkanı hakkı vardı. Ne ya olsun.
Diyorsun. Cesur bir siyasetçi mi?
He.
Cesur mu?
Cesurdur oğlum.
Cesur diyor.
İyidir iyi.
Abicim küçük bir soru sorabilir miyim sana? Çok kısa.
Baba ne soracağına bağlı.
Kılıçdaroğlu hakkında ne düşünüyorsun?
Nasıl bir lider sence?
Vallahi başkası olmasın da gelen Cumhurbaşkanı adayımız zaten belli bizim de. İşte Kılıçdaroğlu da kendi görüşü, görüşü ayrı.
Yani cesur bir siyasetçi mi sence? Elini taşın altına koyuyor mu gerektiğinde?
Yani konuşmakla bu işler olmuyor. İcraatını göstermek lazım bize. Bakalım hayırlısı yani adam şunu dedikleri ayrı bir şey. E, menfaatleri de ayrı göstermesi lazım. Yani şimdi Diyarbakır'a gelip de yok efendim ben onu yapıyorum, ben bunu yapıyorum demekle
Demokrasinin yolu Diyarbakır'dan geçiyor demişti bir ara.
e, bunu herkes, bütün siyasetçiler diyor. Mesela Erdoğan da gelip burada aynısını diyor. Diğeri de gelip söylüyor da göstermesi lazım dediğim gibi.
Sadece söz var diyorsun.
Yani icraatleri olması lazım. Yani bir liderimiz varsa o da zaten şu an içeride. Tutsak yani ne yapalım? O yüzden rica ederim.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Kılıçdaroğlu hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl bir siyasetçi?
Al bak. Kılıçdaroğlu e, bizim geleceğimizdir.
Geleceğimiz.
Oyumuz da ona zaten.
Hı hı.
E, hani kendisi çok güzel bir siyasetçi.
Hı hı.
İnşallah kazanır.
Cesur bir siyasetçi mi sence? Yeri geldiğinde eli, elini taşın altına koyuyor mu?
Cesur. Koyuyor. Ama inşallah baş ede inşallah baş edebilir.
Mesela örnek verebilir misin?
Bizim Kürtlere karşı bayağı ilgisi var. İnşallah baş edebilir.
Seçim yaklaşıyor diye ilgisi var diyenler var.
Yok.
Onun dışında önceden beri öyle diyorsun.
Önceden böyle. Önceden böyle, evet. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim dostum. Kılıçdaroğlu hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl bir lider? Nasıl bir siyasetçi?
Netleşmesi lazım.
Nasıl yani?
Bu çok bariz.
Yani cesur bir siyasetçi mi sizce?
Yok değil.
Değil. Dayıcım sana soralım. Kılıçdaroğlu hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl bir lider sizce?
Bilgim yok.
<laughs> Nasıl yok? Gülüyorsunuz ama.
Ben ondan memnun değilim.
Memnun değilsin.
Hayır yok.
Kılıçdaroğlu hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir lider sizce?
Kılıçdaroğlu bana göre şu anda e, tamamıyla halkın menfaatleri doğrultusunda e, yorumlar yapan bir başkan olduğunu düşünüyorum.
Başka mesela sence cesur bir siyasetçi mi? Gerektiğinde elini taşın altına koyuyor mu?
Bu yıl daha cesur. Bana göre bu yıl daha cesur.
Niye daha cesur? Aday olma ihtimali var diye mi?
Bu yıl yaşanan enflasyon, yaşanan krizlerden dolayı ona daha çok pay çıktığı için daha cesurlaştığını düşünüyorum.
Diyorsun.
Yani evet.
Kılıçdaroğlu hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl bir lider sence?
Vallahi hiçbir şey düşünmüyorum doğrusu.
Niye?
Mesela ne düşünebilirim?
Na- nasıl bir lider? Cesur bir siyasetçi mi?
Lider yok. Ya ondan değil de benim liderim şu anda içeride yani ben onu söyleyebilirim. Başka da yok.
O yüzden başkası beni ilgilendirmiyor.
Başkası ilgilendirmiyor. Kimse de bu ekonomi düzeltemez.
O kadar.
Ceplerimi çıkarırdım ama gerek yok. Kolay gelsin.
Kılıçdaroğlu hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir lider sizce?
Kılıçdaroğlu çok samimi söylemleri var. Ee, ve başarılı, çok güzel siyaset yapıyor.
Başarılı bir siyasetçi diyor.
Çok harika bir siyaset yapıyor.
Peki yeri geldiğinde elin, elini taşın altına koyuyor musun?
Ne demek yani, onu anlayamadım.
Eli ta- elini taşın altına koyuyor mu yeri geldiğinde?
Ee, şey onları yapacak zaten. Elini taşın yapmak yapmaktadır.
Yap, yapıyor mu sizce? Yapmaktadır.
Gel geliyor gelmekte olan yapacaktır tabii, çünkü demokrasiden başka şansımız yok. Demokrasinin gelmesi lazım. Demokrasi geldiği zaman e, şimdiki durum değişir. E, otomatikmen e, ekonomik durum düzeleceğine.
Cesur bir siyasetçi olduğunu söylüyor.
Efendim,
Cesur bir siyasetçi olduğunu düşünüyorsun.
cesur bir siyasetçi ve hakikaten e, güzel siyaset ve samimi e, siyaset yapıyor. Yani dürüstçe hareket ediyor. Ben e, Kılıçdaroğlu'nu e, izlerken rahmetli Bülent Ecevit'i de hatırlıyor gibiyim. Çünkü o, e, o da çok e, dürüst bir insandı. Ecevit öyleydi. Başka sorunuz varsa sorun.
Yok, teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık dayıcığım.
Evet, iyi günler. Sağ olun.
Sağ olasın.
Geliyor gelmekte olan.
Abicim, Kılıçdaroğlu hakkında ne düşünüyorsun?
Efendim?
Nasıl bir lider sence?
E, valla <chuckles> biraz sorunuz zor gibi geldi ama yani pek sevmediğim bir insan da değil aslında.
Hı hı. Hı hı.
Eee, hani bahsettiğiniz ne konuda efendim?
Mikrofon ben tutayım isterseniz.
Tabii kusura bakmayın.
Nasıl bir lider? Cesur bir siyasetçi mi?
Evet. Yani onu gerçekten cesur.
Nasıl cesur mesela? Gerektiğinde eli elini taşın altına koyuyor mu?
E, onu pek bilemiyorum ama hani e, bazı s- konuşmalarında bunu görebiliyoruz. Yani bazı gerçekleri açığa çıkarması açısından bu e, çok önemli bir şey.
Konuşarak çözülüyor mu? Sadece konuşarak. Bir icraat olması gerekmiyor mu?
E, bazı İcraat mı? Gerektiğinde konuşma olur, gerektiğinde icra icraat olur. Mesela hani bir şey çözmeye çalışırsınız. Önce bunu söylersiniz. İmkanınız varsa yani bunu icraatla da uygulayabilirsiniz. Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Önemli değil. Sağ olun.
Kılıçdaroğlu hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl bir lider sence?
Hani kendi çapında da güzel bir lider yani.
Cesur bir siyasetçi mi sence? Kendi görüşünü.
Şimdi şöyle bir şey var, hani cesursa kendisine cesurdur. Yani konuştuğu şeyde mesela güzeldir.
Hı hı.
Hani bahsettikleri güzel ama mesela iş ki icraate geldiği zaman gerçekten bu dedikleri olacak mı acaba?
Sadece sözde diyorsunuz. İcraate gelince pek bir sonuç yok.
Yani onu işte sonuç göreceğiz seçimde. iki bin yirmi üç seçiminde görmek lazım.
Güveniyor musunuz peki bir lider olarak? İyi şeyler yapacağını düşünüyor musunuz?
Hani iyi şeyler yapacağını düşünüyorum. Olmasını da isterim yani.
İkna edici bir siyasetçi diyorsunuz.
Çünkü hani gençlerle olan diyaloğu mesela hani biz gençler olarak güzel bir şey, yani güzel bir yön gösteriyor gençlere. Hani en azından AK Parti gibi değil.
Hı hı.
Çünkü hani şu an geldiğimiz duruma bakıyoruz da hani halimiz hal değil. Düşün bir litre yak otuz beş T L olmuş. Artık siz düşünün yani.
Teşekkür ederim dostum.
<laughs> Rica ederim, kolay gelsin.
Kılıçdaroğlu hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir lider?
Ya boş olduğunu sen de biliyorsun. Bir şey değil.
<laughs> Ben fikrimi söyleyemem.
Onu çamaşır suyuyla da yıkasan diyor ki e, yani izi gider ama yani le- lekesi çıkar ama izi kalır.
Peki cesur bir siyasetçi mi sizce, değil mi?
Yok, taklitçidir.
Taklitçi kimi taklit ediyor?
Taklitçi. Bu Avrupa'yı taklit ediyor. Avrupa'da.
Kimi taklit etmesi lazım?
Yani onun taklit edeceği şey Avrupa'da zaten çok çok kaliteli bir şey yok.
Avrupa'nın nesini taklit ediyor mesela?
Avrupa'nın düşüncelerini, sistemini taklit ediyor.
Kötü mü Avrupa'nın sistemi?
Çok kötü.
Çok kötü.
Türkiye'ye göre kötü.
Ne anlamda?
Bütün anlamda baktığında yani intihar, intihar olaylarında en üst seviyedeler.
Ahlaki olarak mı bakıyorsun?
Boşanma olaylarında en üst seviyedeler.
Türkiye'de.
Ondan sonra piyasa olarak da en üst seviyede. Zaten emperyalist sistemde orada. Buraya emperyalist sistemi getiren zaten onlar. Türkiye'nin kötü olmasının şeyleri onlar.
Türkiye hukuk sistemini biliyorsunuz Avrupa'dan alıyor.
Türkiye mi?
Evet.
Çok tabii. Mecelle Kanunu hepsini biliyorum ben. Yani
Ama diyorsunuz ki Kılıçdaroğlu kötü bir Yok diyor.
kötü. Türkiye'de iyi siyasetçi de yok, onu da söyleyeyim. Tamam, teşekkür ederim. Yok.
Kılıçdaroğlu hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl bir lider sence?
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Vallahi
Cesur bir siyasetçi mi?
cesur mu? Kanka yani ne, nasıl diyeyim sana, Kılıçdaroğlu sadece boş konuşuyor yani. Başka yapacak bir şey yok.
Boş konuşuyor.
Yani.
Peki sence hangi siyasetçi cesur?
Hangi siyasetçi? Vallahi şu an siyaset çok karmaşık. Benim aklım sırrım erre- ermez yani.
Ama Kılıçdaroğlu cesur bir siyasetçi değil diyorsun.
Tabii hani onun herkesin kendine göre cesurluğu var yani, anladın mı?
Yok, ben sana göre soruyorum.
Yani bana göre vallahi bilmiyorum hani çünkü yani çok cesur yani sadece konuşarak cesur, anladın mı?
Değil dedin. Boş konuşuyor dedin. Pek beğenmiyorsun. Pek beğenmiyorsun anladığım kadarıyla.
Benim ilgi alanıma girmiyor kanka.
Teşekkür ederim. Kılıçdaroğlu hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl bir lider sence?
Vallahi ben siyasetten anlamıyorum, kusura.
Ne, kime sorsam bugün kimse siyasetten anlamıyor.
<laughs> Vallahi anlamıyorum.
Nasıl ya?
Uğraşmıyorum. Boş.
Hiç takip etmedin mi? Karşına çıkmadı mı?
He?
Televizyonda hiç Kılıçdaroğlu çıkmadı mı karşına?
Çıktı.
Nasıl? İlk gözlerimizde nasıl bir lider sizce?
E vallahi yani Kılıçdaroğlu'nu eskiden beri tanıyoruz.
Cesur bir siyasetçiye benziyor mu?
E, benziyor ama iş hakkını versin.
Hakkını vermiyor mu?
E vermiyor.
Sadece konuşuyor mu?
Vermiyor, evet.
Eyvallah dayı.